Göre birazcık daha rahat. Yani genç transferi işte Bornova ve Karşıyaka'da var. Onlar da arada şey olmamış yani. O harcı birleştiren unsur olmamışlar. O yüzden yani bir yıl bugünün Türkiye'sinde en zor iş bir işi 70 milyona yakında 102 milyon banka kredimiz vardı. 70 milyonu da ödedik. 60 milyona yakında piyasaya. Şu an dışarıdan bizden alacaklı olan hiç kimse yok.
Üstelik de bedava.
Tabii. Sıfır kredi. Şu kağıdı getirsene bana.
Başkanım bir de buraya doğru bakın. Siz de bakın hanımefendi.
Evet.
Projemiz Oyun Yeniden Başlasın projesi. İzmir'de yakın zamanda bir deprem yaşadık ve maalesef kayıplarımız oldu ve en çok etkilenen yerlerden birisi de Bayraklı ilçesiydi. Burada yönetmeliklere baktığımızda daha çok afet yönetmeliklerinde çocuk merkezli olmadığını fark ettik. Ama en çok zarar gören kısma baktığımızda da çocuklardı. Hem öncesinde ve hem sonrasında, sırasında yaşanan bir sürü olayda. Bu projeyle de çocukların sağlam ve uyum sağlayabilmelerini desteklemek amacıyla ve normal hayata dönmelerini desteklemek amacıyla bir proje hazırladık. Bunu da Bayraklı Belediyesi ile beraber sürdürmeye devam ediyoruz. Tabii projemiz çok yakında başlıyor. Şu anda anket çalışmaları başladı. 7 ve 12 yaş arasındaki çocuklarımızı seçiyoruz. Bunlarla beraber gelişimlerine uygun bir şekilde yaratıcı drama teknikleriyle dijital ortamda eğitim veriyoruz. Pandemiden dolayı dijital ortama aktarma durumunda kaldık. Çünkü bir travma yaşamışken ikinci bir travma yaşatmamak gerekiyor çocuklara. Bu eğitim içeriği 16 oturumdan oluşacak ve 144 çocuğa ulaşmayı planlıyoruz. 16 oturum boyunca bu 144 çocukla 4 eğitmenimiz birebir ilgilenecekler ve bununla beraber yaratıcı drama eğitimleri desteklenirken çocukların eğer travmatik bir durumu söz konusu var ve biz saptarsak eğer bunu da uzman çocuk psikologlarıyla destekleyici bir kısma dönüş yapılacak.
Tabii olacak. Aslında bu projeyi bir yandan da bilimsel çalışma haline getireceğiz. Onun izinlerini de aldık. Ege Üniversitesi akademisyenlerinden danışmanlarımız var. Ölçekler çalışacağız. Ön test, son test şeklinde bilimsel makale çıkacak ve bununla beraber yaptığımız eğitimi ve geliştirdiğimiz eğitim içeriğini de bir kitapçık haline getireceğiz. Bunu ücretsiz bütün kurum, kuruluşlar ve bireysel olarak insanların ulaşabileceği hale getirmeye çalışacağız. Hani bir deprem ya da afet durumunda çocuklarla nasıl davranılır? Akut dönem değil ama daha sonraki süreçte çocukların kendini sağlıklı bir şekilde ifade etmeleri ve sorunlarla başa çıkma becerilerini destekleyici bir eğitim nasıl olur kısmında bir kaynağımız oluşsun istiyoruz ki bunu çoklandırabilelim. Bu Bayraklı Belediyesi'ndeki çocuklarla başlasa da daha sonra birçok yere çoklanabilecek ve her türlü desteği sağlanabilecek bir kaynak oluşturmasını hedefliyoruz.
Kaç yaşına giriyorsun Osman? Aferin sana. Kaçıncı sınıf oldun?
İşte 4 oldu.
4 oldun. Ne olacaksın sen?
Profesör doktor.
Profesör doktor. Aferin. <laughs> Gel bakalım.
Her yer kaçar. Koşulmuş düşman her yer kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Altın güneş ortasında yaşa.
Üstüne koyayım mı?
Ya ama ya. Anneme bakmadım ki. Bak burayı çekmeseniz.
Seni
Ya ama ya. Anneme bakmadım ki. Bak burayı çekmeseniz.
Seni